Aynur! Aynur! Aynur kız!
Ben seni tanımıyorum, git yanımdan!
Özledim kız, biraz oturup konuşsak.
Senle lafım yok, bitti her şey!
Sana ya mı kız bu bitsin, aşk bu!
Aşkı bassın!
Ayıp! Eski dost düşman olmaz, beni seven pişman olmaz. <laughs> Hadi, gözümde tutuyorsun, hadi kız, hadi! <laughs> Ben seni seviyorum hala.
Ama başkalarıyla nişanlanıyorsun. Mutlusun değil mi?
Çok, belli değil mi yüzümden?
Seninkileri gördüm dün, siloları.
Gözümde tütüyor inekler.
Onun için de bir kerecik aramamışsın.
Helaya bile dakikayla yolluyorlar ya.
Oh olsun, müstahaktır senin gibi kendini para için satana.
Damarıma basma kız. Ana baba, kardeş arkadaş dalgasına yandım ben. Bazen kafam atıyor, ulan parasına da, kızına da, sülalesine de bir tekme diyor şeytan.
Ama kayınbabanın zenginliği bağlıyor ayağını.
Bizimkilerin hatırına susuyorum. Keyifleri yerinde. Basıp tekmeyi savursam hepsini sokağa dökecek herif.
Sana acıyorum Mustafa, zavallısın. Nikahın var, gecikme.
Dur kız. Başlarım şimdi nikahın içine. Yürü gidiyoruz. Şerefe kız hadi.
Nikahının şerefine.
Su koy verme kız.
<laughs> Biraz da benim bardağıma vodka koysana. Biraz daha.
Şişede durduğu gibi durmaz ona göre ha.
Aa, karışma sen. Şerefe.
Aşk olsun baba, hiç bu kadar gecikir mi insan? Mustafa nerede?
Mustafa mı?
Hı?
Gelmedi mi?
Yo.
Allah Allah, nasıl olur? Ben onu üç saat önce yolladım.
Simokini almaya gelmediler. Usta benle gönderdi.
Yeter kız. Terkoz değil bu, vodkalı bira.
Niçin yetermiş? Sarhoş mu olurum?
Ne kadar çok gürültü yapıyorlar değil mi?
Aa, aa, şu karının şirretliğine bak!
Allah Allah.
Rezalet!
Sarhoş oldu galiba.
Hmm.
Yavaş kız. Reklam oluyoruz, bakıyorlar.
Göze gümrük mü var, baksınlar! Ne olacak, sarhoşum işte!
Heh, tamam. Bir naran eksik.
Onu da atarız, ne olur yani! Sen nasıl bağırıyorsun, eee!
İyice sapıttı bu ya. Kıza bakın, keçilere kaçırdı ya.
Sus kız, ben erkeğim.
Ben de kuzum! İçer içer batakhanelere mi düşerim, sen düşür beni! Senin olmak, senin için, senin yolunda batakhanelere düşmek istiyorum.
Ah, annem bir duysa bu dediklerini!
Boş ver, yüzünü bile görmek istemiyorum. Ona ne benden? Ben seni seviyorum Mustafa. Ya sen ya da hiç kimse.
Oo! Bak, el aleme tiyatro oldu.
Aa, korkak!
Hadi kalkalım.
Korkak ne olacak? Geç kaldın, kayınbabamdan azar işiteceksin değil mi? Puh sana!
Ya Rabbi şükür!
Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum! <laughs>
Hadi yürü yürü!
Bırak beni be!
Kız rezil olduk, hadi!
Nefret ediyorum işte!
Bence damat gelmeyecek.
Caymıştır şekerim. Gelinin güzelliği kimi olsa kaçırır.
Baba parasıyla koca bulursan böyle olur.
<laughs> Doğru.
Nerede kaldı bu? Nikah vaktini iki saat geçti.
Rezil olduk cümle aleme.
Başına mutlaka bir şey geldi baba. Ne olur bir şeyler yapın baba!
Polise telefon etsek?
Korkuyorum. Mustafa'ya bir şey olursa ölürüm anneciğim, ölürüm! Mustafa'sız yaşayamam!
Yavrum!
Hoş geldin, sefa geldin doktor bey oğlum.
Hoş bulduk İhsan amca.
Kızım ateşler içinde yanıyor. Ne olursa senden olur.
İyi bir bakalım.
Bak sen şu Şadiye kıllısının yaptığına! Utanmaz!
Ahlaksız! Hasta numarasına yatıp doktorumuzu ayağına çağırdı.
Hmm. İstediğini yapsın! Doktor Kemal benim olacak, benim! Koş tebeşir getir bana!
Ne yapacaksın tebeşiri?
Toz haline getirip yutacağım. Ateşim çıkacak. Okulda yapardık ya! Babam da Doktor Kemal'i çağırmaya mecbur olacak.
Yaşa hanımım, aklınla bin yaşa!
Gayrı senin himmetine kalmış. İnceden inceye bir iyice muayene et kızımı.
Merak etme İhsan amca. Elimden geleni yaparım.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gafur kardeş, sinek kaydı tıraş olmuşsun. Artık sinek konmaz, kayar. <laughs> Çok seviyorum canım.
Ee, işte odası.
Eh, beni hastamla baş başa bırakın. Müsaadenizle.
Bunları yalnız başlarına mı bırakacaksınız?
Ne demek? Hocayla doktora namahrem mi olurmuş dümbük?
Ah, zahmet verdim sana.
Ne zahmeti Şadiye?
Ah, kim derdi ki bir gün senin hastan olacağım?
Kim derdi ki ben doktor olacağım? Doktor muyum ben? Neyse. Evet. Dön bakayım arkanı.
Önümü dinlemeyecek misin?
Ben önce arkadan başlarım.
Soymayacak mısın?
Böyle iyi anam.
Ay.
Şimdi derin nefes al.
Ah.
Al. Al ver.
Ah.
Ver al.
Oh.
Şimdi öksür. Bir daha. Öyle kibar değil. İnsan gibi öksür. Çüş! O kadar da demedik.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi dön. Önüne sıra geldi.
Ah, dinle, kalbimi dinle. Duyuyorsun değil mi kalbim nasıl atıyor? Ah. Ah. Oh.
Duyuyorum. Lan senin hiçbir bokun yok.
Aa, yok mu?
Ne getirdin beni buraya?
Ah Kemal yok deme! Durup durup terliyorum. Hele geceleri, sonra göğüslerime ateşler basıyor. Derken başlıyorum acayip acayip rüyalar görmeye.
Ah!
Ah, oh, oh.
Kız kaç yaşındasın sen?
On altı on yedi.
Çüş! Ben de on iki on üç. On iki mi desem, on üç mü desem? İşte on iki buçuk.
<laughs> Daha büyük gösteriyorsun.
Sen bana bakma, gösterişim iridir. Göstereyim mi?
Ah, ah, ay şimdi olur mu?
Kız senin derdin belli. Az mısın sen? Erkekten başka ilacın yok. Bir an önce evleneceksin.
Ah, ne güzel, ne tatlı konuşuyorsun. Doktor değil misin? Derman sendedir. Hadi ver ilacımı.
Ah!
Kahvenizi getirdim doktor bey.
Destursuz ne dalıyorsun odaya?
Şey...
Kahveyi bırak, çık dışarı!
Peki. Buyurun.
Ne bakıyorsun, çık dışarı, hadi!
Duymadın mı? Çık dışarı!
Baş üstüne.
Allah Allah! Ne ağır adam canım! Bir türlü çıkamıyor. Ya bu herifin seninle bir derdi var.
Ah, aman bırak şu salağı! Hadi, ver ilacımı.
Dur. Acele etme. Çıkartıyorum.
Ay.
Bulamıyorum. Ulan nereye gitti?
Aa.
Aa, kaybolmuş. Heh, buldum.
Aa.
Bu haplardan <laughs> günde üç tane alacaksın.
Nasıl alacağım?
Bak, kurşun gibi uyutacak seni. Ne ter, ne ateş basması, ne acayip rüyalar. Şimdi hele şunu yut bakalım. Aferin. Hı.
Dök, dök, biraz daha dök, dök. Tamam. Nasıl, ateşim çıkmış mı?
Yanıyorsun, çok fena, cayır cayır yanıyorsun.
Hemen başımı bağla.
Pekala.
Dediğim gibi, aslında sen bir an önce evlenmeye bak.
Ah, evleneyim değil mi?
Evlen evlen.
Ah, hazırım. Hem çeyizim de tamam. Üstelik başlık parası da istemiyorum. Tarla, değirmen. Oldu mu?
Olmadı.
Oldu, bal gibi oldu.
Allah!
Ah, ah, tatlım benim yakışıklı Kemal'im.
Kendine gel, bana bak. Azgın karı.
Ah, doktor civanım.
Dur kız.
Ah!
Ne giriyorsun lan muayenenin ortasında? Görmüyor musun, hasta muayene ediyoruz.
Boşa alacaktım da.
Ben de boşum, beni de al. <laughs>
Ah! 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 Hay Allah!
Tam vaktinde geldin kardeş.
Nedir borcumuz?
Kimseden para almıyorum şimdilik.
Hele hayırlısıyla bitsin, fazlasıyla ödeşiriz. Buyurun.
Kemal'im, beni unutma. Şey yani, ilacımı unutma, yoksa ölürüm.
Uğurlar ola Kemal Bey oğlum.
Hoşça kalın.
Allah senden razı ola, tuttuğun altın etsin.
Doktor!
Senin de.
Doktor! Kemal Bey! Ah, Kemal Bey oğlum bir dakika. Ah, ah doktor, ocağına düştüm, kızım ateşler içinde yanıyor.
Allah Allah! Ben geldim, nahiyeyi ateş bastı. <laughs> İyi, ona da bakalım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Aval aval bakacağına koş çiçek yaptın da sözüne geçmiş olsun de! Mankafa aptal gerizekalı!
Oh! Tamam baba, olur.
Ay!
Buyur bakalım.
Doktorun girdiği yere sağlam adam girmez. Beni hastayla baş başa bırak.
Kemal evladım, ben seni tanırım.
Madem tanıyorsun, ben gideyim.
Ah, ah, ölüyorum baba, beni kurtar!
Bir karar ver, kalayım mı gideyim mi?
Hmm. Kal Allah'ın cezası, kal.
Hadi sen de çık. Kapıyı da kapa. Bu senin baban da çok hıyar herif canım. Sana hiç çekmemiş. Dur bakayım neyin var. Hı, ateşin çok. Bir derece koyayım.
Yok, koyma, koyma.
Koyayım koyayım.
Koyma. Biliyor musun? Seni görebilmek için tebeşir tozu yuttum.
Deme.
Hani ırmakta beni kurtardın ya.
Ha, evet. Sahi kurtardım değil mi?
Biliyor musun? O zamandan beri hep aklımda, kalbimdesin.
Sen de benim. Kalbim sümbül sümbül diye atıyor. Ver elini.
Koy kalbime, bak dinle. Sümbül, sümbül, sümbül. Nasıl? Kalp değil sanki bülbül. <laughs> Peki Gafur ne olacak?
Bana ne o Allah'ın ayısından?
Ama sözlünmüş ya.
Babamın sözü o.
Şaşıyorum. Baban sana o Allah'ın ayısı ile nasıl söz kesti?
Arkanda geldi.
Bana da geldi. Herifi görünce çıldırıyorum. Bir kaşık suda boğasım geliyor.
Bu da burada.
Burada da boğarım ne var? Yakaladığım yerde boğarım.
Duyuyor.
Duysun. Korkum mu var benim ondan? Aa! Gafur. Gafur canım kardeşim, gel seni öpeyim. Ben de seni ne kadar sevdiğimi söylüyordum, değil mi kız? Ne zaman geldin? Niye haber vermedin? İlkokul arkadaşım benim. Gel bir daha öpeyim. Seni de öpeyim. Canım benim. Biraz karıştırdım galiba. Hoşça kal.
Ee, nesi var kızımın?
Üşütmüş. Bol bol ıhlamur içecek. Hadi geçmiş olsun.
Ee, borcum?
Mümkün değil.
Sağ ol.
Bu mis kokulu çiçekleri senin için getirdim. Buyur.
Hmm. Taş getirseydin de kafanı gözünü yarsaydım. Aptal! Defol!
Kalbimi parçalıyorsun Sümbül. Beni bu kadar üzmenin alemi var mı?
Git başka kapıda dilen. Hastayım. Kemal Bey olmasa çoktan ölmüştü.
Adını anma o herifin. Doktor çıkmış da ne bok olmuş. Yoğurtçunun oğlu işte. Bir garip çoban.
Ya sen? Sen ne haltsın? Çık defol! Ödlek! Korku belasına gavur kaldın. Sünnetsiz gavur! Gavur!
Deme! Öldürme beni!
İster öl, ister geber! Sünnetsiz gavur ne olacak?
Ah!
Çık dışarı!
Ah!
Defol diyorum sana!
Ah!
Defol!
Ah!
Defol! Çık dışarı, gözüm görmesin seni!
Yapma! Yapma Sümbül, yapma!
Çık odamdan! Hadi çık! Ay, çık
Ha,
Dur
diyorum sana!
yapma!
kızım, dur yapma, delirdin mi?
Öldürürüm seni, parçalarım! Parçalarım seni!
Ayıp, dur!
Sen Müslüman adamsın baba! Bu sünnetsiz gavura nasıl verirsin beni? Yarın cehennemde cayır cayır yakmazlar mı seni? Yakmazlar mı?
Evladım, oğlum, aslanım benim! <laughs>
Öpeyim amca.
Evet yavrum, öp. Hoş geldin yavrum.
Öf be!
Öyle. Aman yanlışlık oldu oğlum, o bizim hizmetçimiz.
Olsun.
Gel bakayım.
Bavulları nereye koyayım?
Gelin göstereyim.
Hizmetçi kız benim, ona göre.
Leşe bak be, altmış yaşındadır diye istemedin ya.
Öyle bir şey hatırlamıyorum. Kıza sulanırsan hırs çıkar.
Yavrum, hadi be!
E, dur, dur bakayım şöyle dur. Bir şey mi oldu evladım?
Bir karı meselesi var da.
Ne? Anlamadım. E, şey, gel bakayım sen benimle, gel, gel.
Bir dakika. Hani hizmetçi kız benimdi? Ne?
Anlamadım, ne diyor?
Şey diyor amcacığım, çok titizdir de benim hizmetime kim bakacak diyor. <laughs>
Aa, kendi ellerimle ben bakacağım sana.
Zahmet olmasın, ben hizmetçiyle idare ederim.
Aa, olur mu? Hem yakında annen olacağım senin.
E şimdi hem anneyi hem hizmetçiyi idare edemem ki, bir hizmetçi yeter. Ne şarkı söylüyorsun lan?
Burası senin odan. Bu da yatağın.
Burası çamaşırhane be!
Beğenemedin mi?
Senin odana yakın mı? Ah! Hay anam! Ellerin dert görmesin, helal olsun!
e, Oya ablamız yok mu?
Ah evladım!
Hiç sormayın.
Bir kaza mı geçirdi?
Öldüyse parayı iade etmem ha.
Anlamadım, ne parası?
Şey amcacığım, <laughs> aramızda bir şakadır bu laf. <laughs> Öyle değil mi kardeşim? <laughs>
Öyle kardeşim. Nerede kız?
Aniden gitti.
Kalpten mi?
Efendi oğlum çok şakacı maşallah. Oya Almanya'ya gitti. Halası mirasını ona bırakıyor. Hemen gel, kendimi iyi hissetmiyorum diye telefon edince bu sabah gitti. İki üç güne kalmaz gelir. Ha, kahvelerimiz de geldi.
Amca. Fıstık. Ay bu ne? Teşekkür ederim. Kızım.
Oğlana ver, oğlana.
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
Ne kahvesi?
Kahve!
Ne bağırıyorsun, ayıp ya?
<laughs> Yeni geldi efendim, yoksa iyi kızdır.
İyiliğini bilmem ama çok fıstık. Hı-hı. Ah! Ah!
Bir yeriniz yandı mı?
Aman ne oldu be? Hayır, üstüm başım berbat oldu canım.
Gelin musluğu göstereyim, üstünüzü temizleyin. Hadi çık çık. Geç. Ne salak şey!
<laughs> Ah siz!